Bugün de Türk devleti Kürtlerin ayağına gelebilir. Türkler için iyileştirmeler yapabilir. Fakat öncelikle bunun gerekli görülmesi lazım. Hem uluslararası anlamda hem Türkiye içerisindeki olup bitenler gözetildiğinde ortada böyle bir şey yok. Kürtlere bir ihtiyaçları da yok. iki bin onların başında oldu. Mesela ben Tayyip Erdoğan'ın yeterince Kürtler tarafından kullanıldığını düşünmüyorum. Yeterince kullanılmadı. Mümkündü. Tayyip Erdoğan'la çok iyi şeyler yapabilirdik. Fakat birileri buna engel oldu. Tayyip Erdoğan ha burada mahkeme kurdurttu. Gelen gerillaları hatırlayın. O kadar propaganda yapmalarına rağmen süreci sürdürmek istedi. Kürtlerle ilgili önü açmak istedi. Kemalizmin etkisini kırmak istedi. Yeni Cumhuriyet'ten bahsetti. İkinci Cumhuriyet. Bunları tartışmaya açtı. Kürtlerle ilgili bir sürü iyi düzenleme yaptı. Fakat sonuç, bu süreç yürümedi. Kürtlerin büyük oranda yine hatası vardı, eksiği vardı ve Türk devletinin içerisinde bu işi istemeyenler tarafından da bozuldu. Bizden de bazıları buna ortaklık etti. Sonrasında da yine bazı şeyler oldu ve bu seni başkan yaptırmayacağız meselesiyle birlikte yok edildi. İşte o günden beri de Tayyip Erdoğan zaten Kürtlere yönelik hiç iyi bir şey söylemiyor. Tayyip Erdoğan'ın kindarlığı ünlüdür, biliniyor ve bugün de Kürtlere karşı kin duyuyor. iki bin on altıdan bu yana Kürtlerle ilgili tek bir olumlu lafı yoktur ve bu siyaseti sürdürüyor. Zaten siyaset böyledir. Hiçbir zaman dostunuz yoktur, düşmanınız da yoktur. Demişler ya İngiliz kraliçesine sizin dostunuz kim, düşmanınız kim diye. O da demiş ki bizim dostumuz da düşmanımız da yoktur, çıkarlarımız vardır. Kürtlerin de öyledir, Türklerin de öyledir. Herkes kendi çıkarı üzerinden siyaset kurgular. Bugün Tayyip Erdoğan yahut Kılıçdaroğlu. İkisi de babamızın oğlu değil. İkisinin içerisinde biz bir tercih yapmak durumunda kaldığımızda Kürtlerin faydasına olabilecek olanı bulmak zorundayız. Ya Kürtlere bir şey kazandıracak ya da Kürtlerin daha fazla zarar etmesinin önüne geçebilecek. Tayyip Erdoğan'ın var olan durumunun Kürtlere fayda sağlamayacağı ortada ve diğer taraftan yeni zararlarla Kürtlere kan kaybettireceği de ortadadır. Çünkü otoriterleşti, merkezileşti, devletin bütün gücü onda toplandı, onun etrafındakilerde toplandı ve onun etrafındakilerden de demokrat olanlar, liberal olanlar, Kürtlerle iyi geçinebilecekler yok. Varsa yoksa Süleyman Soylu, varsa yoksa derin devletin eski adamları Mehmet Ağarlar, Tansu Çillerler, varsa yoksa Kürt düşmanları. İşte o zaman onun karşısındaki bloka yönelmek zorunda kalıyorsunuz ki zaten Türkiye'deki bu kamplaşma sebebiyle bir süredir işte Mehmet Bekaroğulları'ndan tutun Kılıçdaroğlu'nun kendisine kadar bu demokrat tayfa diyebileceğimiz tayfa bunlar C H P'de toplanıyor. Fakat seçimde görüldü ki C H P'nin içerisinde temizleyememişler. Hala Tuncay Özkanlar, o eski Ergenekoncu kadrolar büyük bir etkiye sahipmiş ve ona kazık attılar. Gece saat on ikide ona veri akışını kestiler ve verileri tersine çevirdiler. Bizans'ta oyun bitmez. Türkiye Cumhuriyeti'nde de oyun bitmez.
Şimdi peki Kürtler ne yapacaklar? Onların önünde üç seçenek var yine. Bir, Tayyip Erdoğan'a biz ettik sen etme deyip gidip destek vermek, bu pek mümkün değil. Yapsanız bile Tayyip Erdoğan bunu yutmayacak. Ve Kürtlerin gündeminde de bu yok. Kürdistan illerindeki seçim sonuçlarına bakılırsa onlar büyük oranda Kemal Kılıçdaroğlu'na destek vermişler. Hatta Erzurum, Antep ve benzeri, hani artık böyle Kürt bile kabul edilmeyen bazı alanlar da dahil olmak üzere işte Kuzey Kürdistan'daki bütün iller incelendiğinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun oy oranı yüzde kırk sekiz dolayında, kırk sekizden daha fazla. Y S P'nin oyu ise yüzde otuz bir, öyle, öyle hatırlıyorum. Yanlışsam bağışlayın lütfen. Yani yaklaşık olarak yüzde on yedi daha fazla bir oy almış. Ve Kürtler bunu kendi partileri olarak gördükleri H D P'den, Y S P'den daha fazla özümsemişler. Bu yüzden geriye adım atmayacaklardır ve bu Kürt sosyolojisine de uygun olmayacaktır. Yani Tayyip Erdoğan'a oy vermenin önü kapalı. Ama elbette bazı yerlerde korku meydana gelecektir ve bunlar gidip Tayyip Erdoğan'a oy vereceklerdir. Çünkü yüzde kırk dokuz buçuk almış, e, nasıl olsa Cumhurbaşkanı olacak diye e, tersi yönde bir gerileme yapabilirler, geri vitese takabilirler. İkinci seçenek Kılıçdaroğlu'nun tekrar desteklenmesi. Fakat bunun da önüne bazı engeller çıkıyor. Kılıçdaroğlu bir hafta önceki Kılıçdaroğlu değil. Artık o da Türkçülerin kıskacı altındadır. Tayyip Erdoğan Türkçülerin oyununa düşmeyecektir. Çünkü elinde yeterince oy vardır ve istediği milliyetçileri dize getirebilir. Ama Kılıçdaroğlu'nun böyle bir imkanı olmadığı için o onların kıskacına düşmüş durumdadır ve bu yüzden söylemsel bir değişikliğe gidecektir. Hatta gerekirse Kürtlere saldıracaktır. Müesses Nizam gibi, Tayyip Erdoğan gibi onlara terörist diyecektir. Tayyip Erdoğan'ın yaptığı gibi onlara karşı sert bir dil tutacaktır. H D P ile bir bağının olmadığını, onlarla anlaşmadığını anlatmaya çalışacaktır. Ve bu ona Kürt oylarını kaybettirir. Diğer taraftan milliyetçi oyların tümünü alamayacağı için çok büyük oranda oylarını düşürür. Ve Kürtler açısından Tayyip Erdoğan yine iktidar olacağı için değişen bir şey olmayacaktır. Daha kötüsü şudur, Kuzey Kürdistan'da ve Türkiye illerinde nüfusu otuz milyonu bulan, yirmi milyon dolayında seçmeni olan Kürtler sırf yanlış siyaset yaptıkları için bugün oyları yüzde iki buçuk olan Sinan Oğan'ın tavrına, durumuna, siyasetine göre kaybedecekler ya da kazanacaklar. Yani Kürt siyasetinin yaptığı hata bugün hepimizin kaderini yüzde iki buçukluk Sinan Oğan ve Ümit Özdağ'ın siyasetine bağlamıştır. İşte eğer Kürtler Kılıçdaroğlu'na oy vermekten vazgeçerlerse yahut ona daha fazla oy vermemek için uğraşırlarsa biz Sinan Oğan'ın mağdurları haline geleceğiz. Bu benim tercih edebileceğim bir şey değil.
Ve Kürtler açısından da değişimi sağlayabilecek bir seçeneğe ihtiyaç duyuyor. O da Kılıçdaroğlu'nun ne derse desin, söylemini ne kadar sertleştirirse sertleştirsin tekrar desteklenmesiyle milliyetçi cenahın oyunun boşuna çıkar, boşa çıkarılmasıdır. Eğer Kılıçdaroğlu Kürtlerin kendisine yüzde beş daha oy vereceğinin farkına varırsa milliyetçilerin, bu yüzde iki buçukluk milliyetçilerin oyunu boşa çıkmış olacaktır. Fakat bu aynı zamanda bizim için, biz Kürt milliyetçileri için, Kürdistan milliyetçileri için de bir tür söylemsel kayıba dönüşecektir. Kürtlere saldırmak zorunda kalan Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdiğimiz için sanki Kürt milliyetçiliğinin karşıtlığını yapmışız gibi bir izlenim doğuracaktır. Fakat birazcık satranç bilenler, birazcık sosyoloji bilenler, birazcık siyaset tarihi bilenler eminim ki bu meseleyi iyi kavrayacaklardır. Siyaset bilen bir çözüme ihtiyacımız var. Üçüncü seçeneği nedir Kürtlerin? O da boykota gitmektir. Peki boykot Kürtlerin işine yarıyor mu? Zaten ikinci tura gideceğimiz zaman dünyanın önceki iki turlu, ikinci tura kalmış seçimlerinde de görüldüğü üzere büyük oranda katılım oranı düşmektedir. Bunun da iki sebebi var. Bir, çok oy alan kişiler, çok oy alan taraflar, örneğin Tayyip Erdoğan tarafı nasıl olsa biz kazanıyoruz deyip rehavete, tembelliğe kapılıyorlar ve bunlar sandığa gitmiyorlar. Diğer taraftan kaybetme durumunda olan, yani Kılıçdaroğlu'nun taraftarları ise nasıl olsa kaybettik deyip umutsuzluğa kapılıp sandıklara gitmiyorlar. Birinci turda aynı zamanda genel seçimlerle birlikte yapıldığı için örneğin Urfa'da on dört milletvekili çıkar. on dört milletvekili adayı her partiden, sadece A K P'den ya da C H P'den değil, örneğin Y S P'den, örneğin İyi Parti'den, örneğin Refah Partisi'nden, aklınıza hangisi gelirse. Bütün partilerin on dört tane, on dörder tane milletvekili adayı aynı anda akrabalarını, dostlarını, kendi kitlesini sandığa taşır. Seçim sonuçlarını etkilemek için. Ama şimdi artık bu kadar insan çalışmayacaktır. Sadece onlardan, yani diyelim on parti varsa yüz kırk tane milletvekili adayı var idiyse şimdi sadece on dört tanesi meclise girdiği için bunlar da artık ne kadar kendilerine vazife sayarlarsa o kadar kendi kitlelerini harekete geçireceklerdir. Bu yüzden işte bugünkü seçim katılım oranı yüzde seksen sekiz ise dünyadaki diğer örnekler görüldüğü zaman zaten bu yüzde yetmişlere, yetmiş beşlere düşecek. Bu yüzden boykotçular hani şimdiden sevinip işte bu kadar, e, oyu biz düşürdük falan diye bir yanılgıya düşmesinler. Öyle bir şey yok. Yani zaten kendiliğinden düşüyor. Ama asıl olan şey bunun düşmesi değil, daha da yükseltilmesidir. Seçim Katılım oranının yüzde doksana çıkarabilirsek işler değişiyor. Ya da A K P'nin, Tayyip Erdoğan'ın sandığa taşıyabileceğinden daha fazla insan Kılıçdaroğlu için sandığa taşınırsa durum değişir. Geçersiz oylar var, sandığa gitmeyenler var ve şimdi bu ikinci turda da bunlar çok önemli hale gelecek. Ama yine de oylar düşecek. Peki Kürtler boykota gittiğinde ne oluyor? Avantajlı grup, avantajlı aday Tayyip Erdoğan olduğu için sandığa gitmeyen her Kürdün oyu sıfır virgül yetmiş beş diyelim, ona bir demeyelim, bir oy demeyelim, oranında Tayyip Erdoğan'ın oyunu yükseltecektir. Katılım oranı birazcık düşer bu boykotçular sebebiyle ve diğer taraftan Tayyip Erdoğan'ın kendi seçmeni daha sadık olduğu için, yani en azından Kemal Kılıçdaroğlu'nun sadık seçmeni olup olmadığını bilmiyoruz. Çünkü İyi Parti vermeyebiliyor. Deva Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin e, seçmeni gitmeyebilir sandığa. Ama Saadet Partisi'ni biliyoruz mesela. Onun seçmeni çok sadıktır. Milli Görüş Teşkilatı kimi işaret ederse onun için çalışırlar. Bu yüzden de takdir edilirler. Saadet Partisi gider mesela. Ama diğer partiler gider mi gitmez mi belli değil. O yüzden de bu boykota gidenlerin oyu kesinlikle ve kesinlikle Tayyip Erdoğan'a yarayacak. Tayyip Erdoğan'a yaraması, Tayyip Erdoğan tekrar iktidarda olması peki Kürtlerin işine yarıyor mu? Eğer yarıyor diyorsanız zaten benim size söyleyecek bir şeyim yok. Ama yaramadığı ortada. Kuzey Kürdistanlılara yaramadığı ortada, Rojavalılara yaramadığı ortalara ortada, Başurlulara yaramadığı ortada. O yüzden aklınızı başınıza dev- devşirmeniz lazım.